Merhaba arkadaşlar, ben Aykut Öztürk. Bugünkü dersimizde class, interface ve abstract class'lardan bahsedeceğiz. Dersimize başlamadan önce videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Class'larla başlayalım. Class'lar C#'da nesne yönelimli programlamanın temel taşıdır. İçerisinde fields yani alanlar, property yani özellikler, metotlar ve olaylar yani events'lar tanımlanabilir. Nesne oluşturmak için şablon sağlar. Class'lar için bir örnekle başlayalım arkadaşlar. Burada bir proje oluşturalım. Blank proje oluşturduk. Boş bir proje oluşturduk yani. Burada içerisinde bir konsol uygulaması oluşturarak başlayalım. Class'lar dedik. Ve .NET 8 ile oluşturduk arkadaşlar. Burada biz class'lar için bir adet class oluşturduk gördüğünüz gibi. Bu class'ımızın ismine de car dedik. Car class'ında string olarak bir property oluşturuyoruz. Brand ve string olarak model olarak iki adet property oluşturduk ve bunların yanında da public void start engine metodunu oluşturuyoruz. Burada da konsola engine start şeklinde bir mesaj veriyoruz. Burada da class'ımızı yukarıda çağıralım. Car class'ını new'leyerek çağırıyoruz. Burada new'lediğimizde de bu class oluşmuş oluyor. Bu class'ın brand özelliğine gelip Toyota ve model özelliğine gelip de Corolla diyelim. Daha sonrasında bu class'ı ekranda yazdıralım. Şu şekilde yazdırabiliriz. Car nokta brand, sonrasında car nokta modelini yazdırabiliriz. Daha sonrasında da Konsola car nokta start engine diyerek metodun bu şekilde yazdıramayız açıkçası. Bunu zaten kendi car class'ını çağırdığımızda kendi çalışmış olacak. Şu şekilde çağıracağız ve aslında o konsolu da yazdırmış olduk bu şekilde. Bunu da hatta şu şekilde alta alabilirsek daha güzel, daha okunaklı olur. Sonrasında burada da readline'a dönebiliriz. Çalıştırdık arkadaşlar bu şekilde projemizi. Ve gördüğünüz gibi Toyota Corolla ve Engine Started şeklinde bir çıktı aldık. Class'lar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi interface'lere geçelim. Interface'lerde interface yalnızca üyelerin imzalarını tanımlar. Yani metot, özellik, olaylar gibi. Bir sınıfın hangi yeteneklere sahip olabileceğini belirtir interface'lerde de. Uygulayan sınıf interface'deki tüm üyeleri geçersiz kılmak zorundadır. Yani implement edilmek zorunda burada. Çoklu interface implementasyonu mümkündür şeklinde bir interface oluşturabiliriz. Tanımlayabiliriz arkadaşlar. Burada da yine bir konsol projesi daha oluşturalım. Bunun ismine de interface diyelim. Sonrasında gelip bu projeyi set as startup project yapalım. Burada da arkadaşlar bir interface oluşturalım. Burada interface'in ismine de bicycle verebiliriz. Bicycle interface'i verdik. Burada mesela void deyip start dedik. Sonrasında void stop diyelim. Buradaki interface'i de arkadaşlar bu şekilde tanımlayabiliriz. Bu interface şu an tek başına bir anlamı olmadığı için class'lardan ya da şu şekilde başka bir şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Bicycle service diyelim buna. Daha sonrasında öğreneceğiz bu servisleri. Class'ımızı oluşturup bicycle mesela Bicycle Manager diyebiliriz buna da. Burada da interface'i implement etmeyi, inherit etmeyi görüyoruz arkadaşlar şu anda. Inherit ettiğimiz zaman gördüğünüz gibi altı çizdi ve bize implemente etmeyi zorunlu kılıyor. Implemente ettik ve burada da ilgili işlemleri, class metotlarda ilgili işlemleri yapabiliriz. Bicycle started. Burada da aynı şekilde bicycle stopped diyebiliriz. Daha sonrasında bunu çağırmak için Bicycle Manager'ı ya da şu şekilde de çağrılabilir. IBicycle Service Service deyip bunu class'ın kendi başına bir anlamı olmadığı için interface'i bir class'tan new'lememiz gerekecek. Ya da bunu bu şekilde değil de bu şekilde de new diyebiliriz. İki şekilde de olur. Ama interface örneği olduğu için burada bu şekilde new'leyelim. Sonrasında Bicycle Service'in içerisindeki metotlarına erişebiliriz arkadaşlar. Start ve stop metotlarına eriştik. Ve konsolda da console.readline'la da projeyi durduralım. Projeyi çalıştırdığımızda da gördüğünüz gibi hem start hem stopped metotlarındaki işlemler çalıştı arkadaşlar. Interface'leri de gördüğümüze göre şimdi abstract class'lara geçebiliriz arkadaşlar. Abstract class'lar bir sınıfın hem soyut hem de somut üyeleri olmasını sağlar. Soyut metotlar yalnızca imza içerir ve türeyen sınıf tarafından override edilmesi zorunludur. Somut metotlar doğrudan uygulanabilir arkadaşlar. Bunlarla ilgili de bir örnek yapalım. Yeni bir tekrardan proje oluşturalım. Bunun ismine de Abstract Class diyelim. Tekrardan projeyi set as Startup Project'te buradan başlatalım. Daha sonrasında yine klasik bir örnek olan Animal örneğinden gidebiliriz. Burada class oluşturdum. Class oluştururken başına abstract ifadesini ekliyoruz. Daha sonra class'ımızın ismini yazdıktan sonra bu bizim abstract bir class'ımız oldu. Burada soyut olabilen, yani abstract olan class'lar olabileceği gibi somut class'lar da olabilir demiştik. Önce soyut class'ımızı yazdık. Daha sonrasında Somut class'ımızı yazalım. Eat diyerek burada bu şekilde bunun eat metodumuzu da oluşturduk. Sonrasında burada abstract class'lardan tek başına bir anlamı olmadığı için bunları aslında somut bir class'tan türetmemiz gerekecek. Bunun ismine de dog dedik. Burada animal'dan türettik arkadaşlar. Türettiğimizde gördüğünüz gibi altı çizdi. Burada bizde implementasyon istedi. İmplementasyon yaptığımız zaman, abstract class'ı implement ettiğimiz zaman override şeklinde döndü. Burada bu şekilde gelip bizim yine metodumuzun içerisinde işlemimizi yapabiliriz. Mesela how diyebiliriz. Daha sonrasında da bunu çağırmak için öncelikle animal class'ını verdik. Tabi animal class'ını new'lerken nasıl new'liyoruz arkadaşlar? Dog'dan new'liyoruz. Daha sonrasında da dog'un mesela, pardon, animal yazmışız burada. Buraya dog diyelim. Dog'un burada hem konuşmasını hem de yemek yemesini bu şekilde sağlayabiliriz arkadaşlar. Burada da yine projemizi çalıştırdığımız zaman hem konuşmasını sağladık hem de yemek yemesini sağladık burada. Abstract class'larda da anlattığım gibi hem soyut hem de somut metotları olabiliyor. Üyeleri yani olabiliyor. Burada türettiğimiz zaman, abstract class'ı bir class'tan türettiğimiz zaman abstract olan soyut metotlar override şeklinde dönüp bize bu şekilde aktarım yapmamızı sağlıyor arkadaşlar. Burada bu dersimizde class'ları, interface'leri ve abstract class'ları öğrenmiş olduk. Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar. Kolay gelsin.